Selamlar, selamlar, selamlar bilardo sevenler. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu, bu videoda etkinlik masası oynayacağız. Arkadaşlar hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Oğlum masaya bez koymuşlar. Vallahi buraya gelince top yavaşlıyor ya. Basacağım oğlum sizin etkinliğinize ne. Düzgün bir etkinlik verin lan. Arkadaşlar kafamın üzerindeki bulunan WhatsApp numaramızdan bizler uğraşarak çift ve dolar satın alabilirsiniz. Chat bilginiz olsun. Ver oğlum. Oy. Etkinliğe gel. Bakacağız, yorumlayacağız chat. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Sesi kız. Ses tamam. Ya burada önemli olan her zaman ilk baş rakip oynasın chat. Geriye kalan toplar da illaki bir yerde tıkanıyor, sıkıntı yaşanıyor. Haydi bismillah. Yapıştır yeşile dey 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 dey. Kubani alma lan orayı. Kubani'yi görüyor musun ya? Saçmalıyor chat ya. Tamam oğlum. Hadi arayı bozmadan aç. Arayı bozmadan aç. Bir saniye geri ver. Geri ver. Tut, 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 tut. Hemen beyaz girecek abi. Ne varsa kalktırıyor beyazı ya. Kalktırıyor ya. Yapma oğlum şöyle hareketleri ya. Falso tutmuyor chat. Ona dikkat ettim. <laughs> Vallahi oyunda falso tutmuyor be bro. Evet, buradan son güç vurursak sarıya değdi mi? Son güç, son güç. Aç abi arayı. Güzel. Fena, fena, fena. Indira Gandhi. Dey oğlum. Açıyı aç, açıyı aç. Değdi mi? Değdi. Güzel. Belala Mivi. Mivi Rırt. Aradan geçirmemiz lazım. Vuruş hızıyla gider. Azıcık daha büyük. Azıcık. Yapıştır. Oy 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 oy. Altına geç. Ya etkinliğe basayım abi. Abuk subuk atış gidiyor ya. Oğlum şuraya bezi koymuşlar. Orada topu yavaşla diyor ya. Gel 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 gel. Tamam. Albikciğim doğru koyuna seviliyorsun. Kendine mukayyet ol. Elini ucağa kırar. Ne yapar kırar. Ver yansın okey tinay lan. Hesit lan. Dümbüllü seni. Bir de pambık resmi koymuş ya. Ne alaka kardeşim ya. İsimle yani resmin ne alakası var bro ya. Burunda. Oy bir tane efsanevi oyun deyip kandırabilir miyiz acaba? İcap eder chat ya. <laughs> Sallan.
Yapıştır. Bak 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 toplar orada nasıl kaldı. Oha. Oğlum burada var ya falso tutmuyor. Yani diğer oyunlara göre biraz zor ya. Vallahi dur bakalım hoca kulübe ne yapmış? Hocam bir nokta seksen sekiz yapmış. Oha yani. Oha çüş. Hocam da çüş var ya. Onu da biz yaptık lan. Kilitlendi yarımlar. Arkadaşlar burada her zaman ilk oynayan kişinin şansı zor arkadaşlar. Açılışı iyi olmazsa. Ee, bizim şu an kazanabilme olasılığımız biraz yüksek. Çünkü bu oyunu rakip yaptı. Rakip şimdi her şeyi dağıtacak, verecek elimize. Biz oynayacağız abi. En garantilisi bu. Saçlar, sakallar birbirine karışmış. Aynı Barzani Mont nine. Ver lan. Ya abi şimdi verme kardeşim ya. Şimdi verme brom oyunu ya. Bozuyor oğlum atış ya. Görür mü? Geldi uç. Görür görür. Azıcık daha görür. Hadi oğlum. Görmedi. Ondan bahsediyordum. Neyse bu da el verir. Açıyı giderken o bozuyor chat. Biraz daha oynasın. Diğer oyunu iyi aldık lan. Vallahi. Ha ortalığı dağıttı şimdi. Vay dümbüllü vay. Kazanabilme olasılığı arttı. Oğlum el verdi hak demedik lan. <laughs> Bu ne oğlum? Ver kardeş eli ya. Ver brom ver brom ver. Girdi o da girdi. Oh kazanmayana kalmış. Dur bunun kafa karıştı. Bence yerinde olsam onu ortaya atardım. Ortaya atamazsa kaybedebilir. Bu şimdi şuraya tren yaptıracak. Ee, belki sıkıntılı yerlerde düşebilir. Yapıştır. Hadi bir beyaz ardına git. Aha o da atamadı bak. Bura böyle abi. A- açı tutmuyor chat. De bizim toplar sıkıntılı. Ya biraz daha oynadıktan sonra versen daha hoş olacaktı be gülüm. Diğer yerleri nasıl yapacağız chat ya? Bir yolunu bulacağız. Gel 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 gel. Oy güzel çıktı. Ben açıyı bozar girmezdim de girdi. Helal iyiydi. Gel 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 gel. Gümüle. İçeri, kenar. Azıcık daha büyük. Tamam. Azıcık. Okey yavru. Oy. Gıda menik gıda menik abi. Yapma oğlum şöyle hareketleri ya.
Beyaza bak, beyaza bak. Yemeden yillendi bak. Ya beyazına zoomlayayım kardeşim ya. Yemeden yillendiriyorsun ya. Ya sil kardeşim oyunu. Neyse bir oyun daha atalım da çıkalım ya. Yemeden yilleniyor. Nedir yani ya? Bir kere de girme abi ya. Yok yani ne yapalım? Orta delikleri mi iptal ettirelim? Ne yapalım bro ya? Oyunun tadı kaçtı chat ya. Vallahi bak bak bak. Çarp çarp in. Dümbüllü seni. Zaten şey diyorsun. Kaybettirmeye yer arıyor ya. Oğlum bu arada sarı top olaydı belki atamazdı. Hadi öne git. Oğlum biz de öne giderdin ya. Niye rakipte gitmiyorsun bro? Bu buz masayla karışık bir şey ya. Vallahi. Çarp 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 kal orada. Tamam. Belki atamayabilir. Beyaz gider mi? Yok orada gider atar bu dümbüllü. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum aradan çıkar. Hadi yavrum homojene atıyoruz. Hadi brom. Hadi aşko. Hadi lan. Attı kavazına zoomladım. Ya Bruno sil kardeşim oyunu ya. Bu oyundan sonra oyunu siliyor chat. <laughs> Oğlum etkinlik bozuk lan. Bizde bir sıkıntı yok, etkinlik bozuk. Kürşat abim. Hakan abim etkinlik bozuk abi ya. Vallahi Roberto. Bir tane gelir mi? Gel lan. Hadi. Oy. Tamam açılış bunda chat. Bir tane daha atar mıyız bilmiyorum ya. Sıktı abi. Abi adamın masadaki şu çizikler insanın yani sıkıntıya sokuyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapabilirsin brom. Yapabilirsin. Robert nereli abi? Rakipler iş profili İtalyalıymış. O hacı amcayla oğlu var. Abi adamlar kazansın ya. Bak delikten neden. Oğlum şimdi verme ya. Verme kardeşim şimdi el ya. İstemiyoruz ya. Başka zaman olsa el isteriz de şimdi verme kardeşim. Bura belli olmuyor. Bak fazlalar nereye tutmuyor. Benim şu topu çıkarmam lazım oradan. Kaldı orada. Siyah oradan çıkar mı? Siyah zor. Gel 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 gel. Daha siyah çıkaracak gel. Bant çekmiyor burada, adam korkuyor chat. Vallahi. Siyah bant mı çekeceğiz? Ne yapacağız? Evet.
Ver oğlum, ver oğlum, hadi şuraya bir tane yapıştırak, ver. Siyah görür mü? Gördü, gördü, gördü. Oy. <laughs> Oğlum bura böyle ya. Vallahi iyi yerde kaldı ya. Ay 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 ay. Doğru koyun alan. Kavası seni. Pes et lan. Dümbüllü oğlum, kazanıyoruz, para artmıyor lan. Bu da hadi son oyun olsun. Oha. Pambık ablay'a bak lan, kırmızılara bürünmüş. Bu ne oğlum? Kız pambık, ne işin var kız burada? Brezilyalı kesin. Hadi bakayım, şaşırtma. Brezilyalı aynen. Genelde hep Brezilyalı'dan ya. Ya pambıklar kazansın chat ya. Oynamaya gerek yok abi. Yani oyunun pambıklar kazanırsa daha iyi olur. Bari pambık abla el eline verecek el biri mi? Ne alaka lan beyaz? Halbuki falsoyu şuraya gideceği hadi ne alaka kardeşim ya. <laughs> Pambık el vir kız. Bakayım kulübe ne, ne yapmışsın, iyi oynuyor. Miran. Miran diye kız mı olur lan? iki B atmış vay be. Kudurmuş abi. Beyaz nerede oğlum? <laughs> Alttan çıkardı mı? Bir tane top sıkı. Belki el verebilir. Bak açılar görüyor. Açılar nasıl bozuk gidiyor. Chat işte demek istediğim bu. Bu vermez lo. Şuradan şuraya çektirme yapar. Bir tane topu var. Onu atarsa kazanabilirik. Hadi oğlum. Ya bu nedir kardeşim ya? Ortalığı ver yansın ettirdin ya. Bu ne lo? Oy. Felaket bir şey oldu. Felaket. <laughs> Gel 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 gümüle gel. Buna, buna vurmuyor adam, korkuyor işte. Hızlı vur, direkten çıkabiliyor chat. Siyah top masa aralığında bozabilir atışı. Hızlıca kaç. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun son.